Sevgili öğrenciler, bu video ile sınav türlerine ilişkin bilgiler edineceksiniz. Bunun için ilk olarak mevzuat kısmından İnönü Üniversitesi Ön Lisans ve Lisans Eğitim Öğretim Yönetmeliğine ulaşmanız gerekmektedir. Sınavlar, muafiyet sınavı, ara sınav, mazeret ara sınavı, yarı yıl, yıl sonu sınavı, bütünleme sınavı, tek ders sınavı ve ek sınavdan oluşur. İlgili bölüm kurulunca dersin niteliğine göre bu sınavların yazılı, yazılı sözlü ya da uygulama olarak yapılmasına karar verilebilir. Muafiyet sınavı, senato tarafından belirlenen dersler için açılır. Öğrenci bu sınavlara dersleri ilk kez alacağı yarı yıl, yıl başına girebilir. Bu sınavlar akademik takvimde belirtilen tarihlerde yapılır. Ara sınav, yarı yıl, yıl içinde yapılan sınavdır. Mazeret ara sınavı, haklı ve geçerli nedenlerle ara sınavlara katılamayan öğrenci için açılan sınavdır. Haklı ve geçerli nedenlerin kabulünde yirmi yedinci madde hükümlerine uygulanır. Yarı yıl, yıl sonu sınavı, yarı yıl, yıl sonunda derslerin bitimini takiben yapılan sınavdır. Bütünleme sınavı, her yarı yılın yılın sonunda senato tarafından onaylanan akademik takvimde belirtilen tarihler arasında yapılır. Tek ders sınavı, mezun olmak üzere takip ettiği programın biri hariç diğer derslerini başarılı olarak tamamlayan öğrenci ile bu tek derse ek olarak zorunlu ortak derslerden sadece birinden başarısız olan öğrenciye başarısız olduğu bu ders için açılan sınavdır. Ek sınav, azami öğrenim süresini tamamlamış son sınıf öğrencisine mezun olabilmek için programda bulunan derslerden alamadığı veya alıp da sınava girme koşullarını yerine getiremediği ders sayısı beş ders veya altında olan öğrenciye sınava girme koşullarını yerine getirdiği halde başarısız olduğu bütün dersler için verilen sınavları ifade eder. Ek sınav tarihleri akademik takvim ile belirlenir.